Ertuğrul Tunç'a çevireceğiz kameralarımızı. Ankara'da e, Çetiz ailesi için cenaze töreni düzenleniyor. Ertuğrul, sözü sana bırakıyorum.
Fakat dönüşünüz bizedir. Bu sınavalar karşısında ve beşşiri sabirin, sabredenlere müjdeler olsun diyor Rabbimiz.
Çetiz ailesi de yetmiş altı can kaybının yaşandığı Bolu Kartalkaya'daki otelde kalan o isimlerden, o ailelerden yalnızca bir tanesiydi. Bugün Ankara'da gerçekten bir yas havası var.
O sabredenler yaşadıkları bu felaketler, bu acılar karşısında şu teslimiyeti gösterirler.
Çok sayıda cenaze var ve bu cenazeler çok sayıda ailelere ait. Şu anda Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde beş kişiden oluşan Çetiz ailesinin dört ferdine veda ediliyor.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, dönüşümüz de Allah'adır.
Cenaze namazı biraz sonra kılınacak. Baba Ahmet Çetiz bir nöroloji hekimiydi.
Aziz kardeşlerim, bugün de buradan
Anne Habibe Çetiz öğretmendi. İkiz çocukları on bir yaşındaki Sedat ile Vedat ve dokuz yaşındaki küçük çocukları Esat da yine aileyle birlikte tatil için Kartalkaya'daydı.
yangın faciası sebebiyle hayatını kaybetmiş dört kardeşimizi, hayatının baharında iki genç kardeşimiz anne baba ve ciğer pareleri cennet kuşu iki yavrumuzu ahirete uğurluyoruz.
Cenaze törenine C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ile şu dakikalarda da Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici katılıyor. Biraz sonra ailenin dört ferdine veda edilecek. Yalnızca bir ismin burada cenazesi yok. O da on bir yaşındaki ikiz çocuklardan Sedat. Otopsi işlemleri, kimlik belirleme, tespit işlemleri devam ettiği için onun cenazesi öğle namazına yetişmedi.
Müminler olarak,
Onu ifade etmiş olalım.
kardeşleri olarak
Tabii Ankara'da özellikle şu anda görüyorsunuz ailenin yakınları, hemen en ön sırada bulunan C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve yine Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile de onların da taziye mesajlarını aldı.
vazifemizi ifa etmek üzere buradayız. Musallada bulunan kardeşlerimizin mümin, muvahhid, salih kullar olduğuna şahitlik eder misiniz?
Şu dakikalarda helallik alınıyor.
Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah sizden razı olsun. Cenab-ı Hak menzillerini mübarek eylesin.
Helallik alındı. Biraz sonra cenaze namazı kılınacak.
Cennet ve cemaliyle müşerref kılsın.
Ailenin dört ferdi Gölbaşı ilçesindeki mezarlığa defnedilecekler.
Her birini inşallah şehitler kervanına dahil eylesin.
Tabii belirttiğimiz gibi Ankara'da bugün pek çok cenaze namazı olacak demiştik.
Cenazesine iştirak eden her bir kardeşimizin de sevaplarına nail olmasını nasip eylesin.
Yaşamını yitiren isimlerden bir tanesi Yiğit Gençbay. İkindi namazına mütakip İncek'te defnedilecek.
Değerli kardeşlerim, cenazelerimiz için ayrı ayrı niyet edeceğiz.
Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi son sınıf öğrencisinde intern doktordu. Yine yürek yakan isimlerden biri T E D Ankara Koleji onuncu sınıf öğrencisi Eren Bağcı.
Öncelikle uzman doktor hocamız Ahmet Çetiz Beyefendi için niyet edelim.
O da bugün öğle namazına mütakip Karşıyaka mezarlığında defnedilecek.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Şu anda da Çetiz ailesi için cenaze namazı kılınıyor. Tabii çok çok hikaye var dedik, çok acı var dedik. Yine çok genç yaşta henüz üçüncü sınıf öğrencisi Kemal Tokcan ve babası Can Tokcan ile ana sınıf öğrencisi Atlas Kaan Tokcan ve babası Atil Enis Tokcan da yine bu Kartalkaya'daki yangında yaşamını yitirdi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yılmaz Sarıtaş, çocukları Doruk Sarıtaş ve Nehir Sarıtaş'la o da dokuzuncu kattaki on üç numaralı odada kalıyordu. Ne yazık ki onlar da yangında dumandan zehirlenerek yaşamını yitirdi. Yine aileye bugün ikindi namazına mütakip Karşıyaka Camii'nde kılınacak cenaze namazıyla birlikte veda edilecek.
Allahu Ekber.
Aynı şekilde Mehmet Cem Doğan, Galatasaray Kürek Şubesi'nin eski sporcusu olan bir isim. Kızı Ayşe Maya Doğan ve eşi Ayşemir Elif Doğan'la birlikte o da ne yazık ki Kartalkaya'daki yangında yaşamını yitiren isimlerden. Üç isim bir aileden, üç isim birden ne yazık ki o yangında vefat etti. Yarın kılınacak cenaze namazları ve son yolculuklarına uğurlanacaklar.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Çetiz ailesi için cenaze namazı kılındı. Şu anda dualar okunuyor.
Değerli kardeşlerim, Vedat Çetiz için niyet edelim.
Ardından da
Allah için namaza,
her bir aile ferdi için tek tek namaz kılınacağını ifade etmiş olalım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, bugün hazır olan imama, her kişi niyetine,
Yine o yangında yaşamını yitiren çok sayıda isim Ankara'ya getirildi. Halen Adli Tıp Kurumu'nda kimlik tespit çalışmaları devam eden isimler var. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı bir bilgiyi de paylaşmış olalım.
sabi çocuk niyet edelim.
Bir ağır elli bir yaralı bulunduğu ifade edilmişti, hatırlayacaksınız.
Allahu Ekber.
yirmi dokuzu taburcu edildi, yirmi ikisi ise halen tedavi altında çeşitli hastanelerde. Onların da tedavilerinin devam ettiğinin bilgisini vermiş olalım.
Allahu Ekber.
Çetiz ailesi, Habibe Çetiz anne, öğretmen, Mersin Bozyazı nüfusuna kayıtlıydı. Baba Ahmet Çetiz ise Ankaralıydı, Ankara nüfusuna kayıtlıydı. Ailece başkentte yaşıyorlardı. Yarı yıl tatilinde anılarına yenilerini eklemek için Bolu Kartalkaya'yı seçmişlerdi.
Allahu Ekber.
Ne yazık ki o güzel anılar yerini böyle bir mateme, böyle bir yasa bıraktı. Bugün ailenin, beş kişilik ailenin dört ferdi son yolculuğuna uğurlanacak.
Allahu Ekber.
Baba Ahmet Çetiz'in nöroloji hekimi olduğunu ve özel bir hastanede çalıştığını belirtelim bir kez daha.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
iki bin on beşte ise GATA Tıp Fakültesinden uzmanlığını alarak mezun olmuş ve nöroloji doktoru olarak çalışmaya başlamış bir isimdi.
Ruhi için El Fatiha.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, bugün hazır olan imama, sabi çocuk niyetine.
Şu anda da Çetiz ailesinin dokuz yaşındaki üç çocuğundan en küçük olanı Esad'ın cenaze namazı kılınıyor.
on bir yaşındaki büyük çocukları ikiz olanlar Sedat ile Vedat.
Allahu Ekber.
Sedat'ın cenazesinin burada olmadığını bir kez daha belirtelim. Nedeni ise halen daha otopsideki işlemlerinin tamamlanmamış olması.
Allahu Ekber.
Bu işlemler de tamamlandıktan sonra o da yine ailesiyle birlikte ailesinin defnedileceği Gölbaşı'nda son yolculuğuna uğurlanacak.
Allahu Ekber.
Yine yaşamını yitiren Ankara'da defnedilecek diğer isimleri de hatırlatalım. Nergiz Yıldız ve Kürşat Yıldız yarın öğle namazına mütakip Karşıyaka Camii'nde kılınacak. Cenaze namazının ardından yine Karşıyaka mezarlığında defnedilecekler. Onlar da otelin altıncı katında yedi numaralı odada kalıyorlardı.
Allahu Ekber.
on iki katlı bir otelde yangın çıkmıştı hatırlanacağı üzere ve ne yazık ki yetmiş altı kişi yaşamını yitirdi bu yangında.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha.
Şu anda da Esat için dua ediliyor ve Çetiz ailesinin son yolculuğuna uğurlanacak olan son ferdi anne Habibe Çetiz'in
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, buyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
cenaze namazını kılmaya başladı.
Allahu Ekber.
Tabii ki siyasiler de bu son vedada, bu acı vedada Çetiz ailesini yalnız bırakmadı.
Allahu Ekber.
Dün olay yerine gitmişti C H P Genel Başkanı Özgür Özel. Bugün de Çetiz ailesinin cenaze namazına katılmak için Ankara'da, kendisi bundan sonra Ankara'da gerçekleşecek olan bugünkü cenaze namazlarına da katılacak. Yine yanında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da olacak.
Allahu Ekber.
Çetiz ailesinin cenazesinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da bulunuyor. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de bulunuyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın aslında katılmasını öngörüyorduk. Fakat son andaki bir program değişikliği nedeniyle kendisi Çetiz ailesinin cenazesinde yer alamadı. Öğretmen anne Habibe Çetiz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için El Fatiha.
Habibe Çetiz için de an itibariyle dua ediliyor ve ardından Çetiz ailesinin dört ferdi, şu an ekranlarınızda görmekte olduğunuz o dört tabut omuzlara alınacak ve son yolculuklarına uğurlanmak üzere Gölbaşı ilçesine, Gölbaşı mezarlığına uğurlanacaklar. Oraya defnedilecekler.
Evet, ailenin yakınlarına taziye için cenaze namazına katılan kalabalık şu anda yanlarına gitti. Ve an itibariyle de Ankara Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde Çetiz ailesi için düzenlenen cenaze namazı sona ermiş durumda. Kalabalığın şu anda tabutların etrafına toplandığını belirtelim. Biraz sonra Çetiz ailesinin dört ferdi, baba Ahmet, anne Habibe, ikiz çocuklarından Vedat ve küçük çocukları Esad'ın cenazeleri şu anda törene katılanlar tarafından omuzlara alındı. Son yolculuklarına uğurlanmak üzere Gölbaşı ilçesine götürüyorlar diyelim, sözü stüdyoya bırakalım.